Benden uzak kayınvalidesine yakın yaşamaya başladı. Oy, aradan 6 ay mı geçti ne? Yok pardon, çocuğu da olduydu galiba. Bir gün geldi çocuğu kucağında. Beni ziyarete geldi sandım. Bir mutlu oldum. Meğerim kocasının problemleri varmış. Kocası onu aldatmış, bilmem ne vesaire vesaire bir sürü sıkıntılar. Nişantaşı'ndaki evi de ona verdim. 8 tane dairemiz vardı Ayşegül Hanım.
Maşallah.
8 daire. Ben babamdan kalan arsalarla yaptım. Eşim kaptandı, gemiciydi. O çalıştıkça kazandı, yatırım yaptık.
Çalıştığıyla yaptı.
Çocuklarımız rahat etsin diye ama sadece para rahatlığı gördüler. Başka bir şey yapmadılar. Neyse kızıma da Nişantaşı'ndaki evi verdim. 6 ay geçmeden kalktı geldi. Bu sefer çocuğu ve bavullarımla geldi. Ne oldu kızım dedim. Anne işte beni aldatıyor, Nişantaşı sosyete yeri ya, oraya uyarak yaşamaya başladı. Bir dünya borç yaptı. Eve de haciz geldi.
Oo.
Of. Haciz de geldi. Evli olduğumuz için borç benim üzerime gözüküyor.
Eyvah eyvah.
Dedim yapacak bir şey yok. Nişantaşı'ndaki evi sattım. Borçlarını ödedim. Ama yok. İşte yanımda kaldı kızım da. Bu sefer Gürkan isyana başladı. İşte ona ev aldın, ona ev aldın, evlendirdim bilmem ne.
Ev verdin.
Ben otomobille uğraşmak istedim. Oto alım satım yapmak istedim.
İş kuracağım dedi.
Yapmadım. Bir tek bana mıydı garezin? Benim hakkım yok mu deyince. Hadi bir tane de ev sattım, ona verdim. Geriye kaldı 4 tane ev. Derken haydi bir gün ağlıyor ama çalışıyor, kazanıyor. Eve bir ekmek getirmiyor. Nereye gitti dedim. Çalışıyorsun nerede? Arkadaşlarınla gidiyor, tatillere gidiyor.
Yiyor, içiyor, geziyor.
Hadi bu sefer bir gün yine ağlayarak geldi. Ne oldu oğlum dedim. Anne binanın olduğu yerde elektrik kontağı varmış.
Yandı.
Dükkan yanında, araçlar hasar gördü. Ağlıyor. Oğlum ağlama ağlama dedim. Sigorta öder onları dedim. Hiç sıkıntı yapma. Anne birkaç araba fazla alayım diye sigortada yaptırmamıştım arabaları. Oy oy ben ne yapayım şimdi?
Of, hadi bir daha ev sattım, ona verdim.
Hazıra daha mı dayanır?
Dayanmadı, dayanmadı. Bu sefer ona ikinci evi sattım diye büyük oğlumla kızım ona didişmeye başladılar.
Birbirleriyle didişmeye başladı.
İşte ona iki ev sattığında biz niye böyle kaldık? Dedim hiçbir şey demeyin. Yarın gidiyorum bankaya. Bütün hesabımı hepinizin üzerine ortak yapıyorum dedim. Yarın oldu. Notere gittim. Ondan sonra çocuklara bölüştürdüm. Şimdi mutlu olun.
Sen sağ ben selamet.
Ha, şimdi mutlu olun dedim. Vay efendim. Niyeymiş öyle? Niye iki şey hala ötekine verdik de kavgaları daha çok arttı.
Allah Allah.
Noterden çıktım, çocuklara güle güle demeden gittim eve. Rahmetli emekli olunca birlikte yaşarız. Çocuklar şehirdekilerle kalsın. Köydeki, şehirdeki Çamlıca'da bir ev almıştım. Hemen birkaç eşyamı topladım gittim oraya. Çocukların haberi yok o evden ama.
Allah'tan yokmuş. Yoksa onu da sattıracaklar.
İnsanlar çiğ süt emmiş. Çocuklarımız bile olsa ne yapacakları belli olmaz. Bu evi saklayalım, bu ev senin dedi. Gittim oraya. Gel zaman git zaman. Sene geçti, arayan yok, soran yok. Bakıyorum,
Haber vermediniz ama. Ama tahmin et.
vermedim. Evi de bilmiyorlar.
İşte yani nasıl bulsunlar sizi?
Evi de bilmiyorlar. İşte şimdiye geleceğim, şimdiye geleceğim.
Şimdi nasıl buluyorsun?
Bakıyorum her akşam yatak odamın camının önüne araba park ediliyor. Normal özel oto, evet.
Otomobil.
Bir sabah bahçeyi temizlerken bir çocuk şuradan bana günaydın teyze dedi. Hiç günaymadım dedim. Buradan başka yer yok mu araba park edecek dedim. Teyze dedi şurada bir ağaç var ama dedi o ağacın da altı bakmamışsınız pis dedi. Onun için dedi buraya bırakmak zorundayım dedi. Yolda sizin tapulu malınız değil demez mi? Hayda, ne yapacağım bilemedim. Neyse bir gün yine Allah razı olsun o çocuğun adı da Mert'miş. Ben sobadan zehirlenmişim.
Aa.
Çocuk her gün gelip giderken günaydın demeye başladı.
Arabayı bırakıyor.
Ama ben ona kızgınım. Benim yatak odamın önünde ne işi var? Neyse bir gün gözümü bir açtım, hastanedeyim. O çocukla annesi başımda.
Aa.
Ay nasıl duygulandım. Nasıl duygulandım.
Dedim oğlum Allah razı olsun sen. Ve o çocuk hiç elini çekmedi benden. Annesinle birlikte yazın köylerine götürdü. Pandemi döneminde köyünde kaldı.
Komşunuz filan mı? Yakın.
Komşummuş meğersem.
Yakın. Ha.
Bilmiyorum ki.
Arabayı da oraya bıraktın.
He, niye bırakıyor, niye ediyor diye kızıyorum.
Evet, evet.
Allah bin kere razı olsun çocuktan. Neyse köylerine gittik. Pandemi bitti, şehire getirdi. O arada ne yapmış biliyor musunuz? Evimi doğalgaz yaptırmış. Hemen parasını vereyim dedim ki ne mal varlığımdan haberleri var ne de çocuklarımdan haberleri var. Annesi demiş yalnız yaşayan kocası ölen bir kadın demiş.
Kimsesiz.
He, çocuğun eli hep üzerimdeydi. Oy kurban olurum ben ona.
Ay.
Dedim oğlum doğalgazı döşetmişsin. Teyzeciğim kıyamadım sana dedi. Ücretini verim. Sakın böyle bir şey teklif etme bana dedi.
Ay bu devirde harika bir şey yani.
Of, kendi yavrularının yapmadığı değil mi?
Ne kadar...
Kendi yavrularının yapmadığı. Yavrularından kaçıyorsun para yettiremediğin için. Elin çocuğunun yaptığı güzellikler. Ne yapacağımı bilemedim. Böyle böyle geçti zaman. Şimdi beni nasıl buldular?
Biz bulduk sizi.
4 sene sonra. Oy, çok sağ olun.
Yani
Kimle buldunuz? Gürkan'la mı buldunuz?
Gürkan Bey bize başvurdu.
Allah razı olsun sizin programınızdan da sizden de.
Anneme çok teşekkürler, sağ olun. Annemi arıyorum dedi. Annemle 4 yıldır görüşemiyoruz dedi. Biz bir süre annemle birlikte yaşadık ama annemi şimdi göremiyorum dedi. Çok özlediğini söyledi. Bunu bıraktı. Bırakmış daha doğrusu. Siz açınca biz de gördük. Ve zaten ekibimiz çalıştı, sizi buldu.
Allah razı olsun.